Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar.
BÜMED İlham Veren Kadın Liderler Buluşması'nı QNB ana sponsorluğunda yapıyoruz. İlk önce QNB'ye ve sizlere teşekkür ederek başlamak istiyorum seansımıza.
Rica ederiz.
Sizden kariyer hikayenizi, bu hikayede yaşadığınız zorlukları, güzel anları, Hülya Hanım'ın da paylaştığı gibi ne kadar dinleme fırsatını buldunuz bilemiyorum ama çok güzel. Duymak istiyoruz. Bununla ilgili ben katılımcılarımızın da eğer video kameralarını açabilme şansı olan varsa açmalarını önereceğim. Çünkü bir konuşmacı için yüzlere bakarak konuşmak çok daha keyifli oluyor. İmkanı olan açarsa çok seviniriz. Son bir şey daha söyleyeyim Burcu Hanım, siz networking odasına katılamayacaksınız diye biliyorum. Değil mi?
Teknik olarak ne olduğunu çok algılayamadım da yarım saatlik bir session'ım olacak ve ilk başta sunum yapacağım, sonra da soruları cevaplayacağım diye biliyorum.
Biraz daha Evet. Biz networking odalarımız var. 2'de ama o hemen peşi sıra değil.
Yok, katılamayacağım ona.
Evet, ona katılamayacağınız için şunu söyleyecektim ben katılımcılarımızdan, dinleyicilerimizden. Sorunuz varsa chat'e yazabilirsiniz. Zamanımız kaldığı ölçüde Burcu Hanım'ın sunumundan sonra soruları da ben modere ederekten Burcu Hanım'a yönlendireceğim.
Süper.
Evet, Burcu Hanım buyurun. Sahne sizin.
Tamam. Öncelikle çok teşekkür ederim. Burada olmak çok güzel. Ben de eski bir Boğaziçi mezunuyum. 2003 yılı Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Her zaman mümkün olduğunca fırsat buldukça katılmaya çalışıyorum üniversitenin etkinliklerine. Burada olmak çok keyifli benim için o anlamda. Bir kendimi tanıtayım. Sonra zaten kariyerimi de söyleyeceğim. Hatta ufak bir sunum paylaşacağım ama öncelikle Burcu Yılmaz, QNB Finans Bank'ta dijital deneyim direktörü olarak çalışıyorum. Hatta 2008'den beri de Finans Bank'ta çalışıyorum. Ufak bir sunumum var. Onun üstünden belki takip etmesi daha kolay olur diye. Onu açayım.
Geldi şimdi.
Süper. Görebiliyorsunuz. Süper.
Büyük ekran yapabilirseniz biraz daha yapma imkanınız varsa ama yoksa görün.
Ne yapma imkanı varsa bir saniye ses.
Büyük ekran yapabilme imkanınız varsa ekranı büyütme.
Maalesef bu kadar oluyor.
Okey, sorun yok.
Yani bizim banka bilgisayarlarından bağlanamıyoruz.
Tamam.
O yüzden böyle biraz iptidai yöntemlerle bağlandım. Kusura bakmayın. Dediğim gibi Boğaziçi Üniversitesi'nden mezun oldum ben. Endüstri Mühendisliği bölümünden 2003 yılında.
Sonra Arçelik'te sistem geliştirme mühendisi olarak çalıştım 3 yıl kadar. Ardından Deloitte'a geçtim. Orada da bir 2 yıl kadar yönetim danışmanlığı yaptım. 2008 yılından beri de Finansbank'tayım. Uzmanlık alanlarım veri madenciliği diye başladı o zamanlar. Şimdi artık data science'a döndü AI tarafındaki güçlenmelerle. İşte ürün yönetimi, müşteri deneyimi ve dijital ürün geliştirme diye düşünebilirsiniz. Ben böyle üniversite tercihimden başlayarak birazcık gelişimi de anlatayım size. Sonra çok uzun lafı uzatmadan mümkün olduğunca sorularınızı cevaplayarak da ilerleyebiliriz diye düşünüyorum. Endüstri mühendisliğini seçerken benim amacım her yere, istediğim şeye sonradan dönüştürebileceğim bir meslek olmasıydı. Yani şunu biliyordum, çok teknik, tek yönlü bir işe seçecek kadar bir ilgi alanımda bir netleşme söz konusu değildi. O yüzden ben de böyle mezun olduğumda her şeyi yapabileceğim bir şey olsun, bana o bileziği versin madem ben ne istediğimi şu anda çok net bilmiyorum diye endüstri mühendisliğini seçtim. Çok da doğru bir seçim yapmışım. Çok güzel bir eğitim geçirdik ve bence eğitimin bize kattığı şey ne olursa olsun problem çözme yeteneği. Yani problem ne olursa olsun onu çözebilirim hissiyatıyla donatıyor sizi endüstri mühendisliği eğitimi. İlk işim stajlarımın da yönlenmesiyle diyeyim sistem geliştirme mühendisliği olarak Arçelik oldu. O böyle benim için şu anlamda çok iyiydi. Arçelik çok büyük ve kurumsal bir şirket. Öğrencilikten kurumsal hayata geçişi öğretmek anlamında çok iyiydi. Yani toplantı nasıl organize edilir, e-mail nasıl atılır, içeride dinamikler nasıldır, nasıl iş yaptırabilirsin, başka paydaşlarla çalışmak nasıl bir şey. Yani tamamen kurumsal hayatı öğrendiğim yerde benim için Arçelik. O anlamda güzel bir okuldu. Sonra Deloitte'e geçme kararını nasıl verdim? Arçelik çok büyük bir yapıydı. Bu arada ben bundan tabii 20 sene öncesinden bahsediyorum. Oralarda da çok şeyler değişmiştir. Çok büyük bir yapıydı. Çok güzel şeyler öğrendim ama fark yaratma şansım daha sınırlı geldi o günkü bakış açımla bana. Yani bir şeyler yapıyorum ama sonuca etki etmem daha zor, özellikle o seviyeden. Sonra Deloitte'tan bir teklif aldım ve danışmanlığa geçtim. Orada da Çok, çok faydalı bir deneyimdi benim için Deloitte'daki danışmanlık deneyimi de. Çok fazla şeyi çok kısa sürede öğrendiğiniz bir dönem oluyor danışmanlık. Bolca eziyetli de oluyor ama özellikle kariyerin başı için güzel bir tercih oluyor. Eğer çok şey öğrenmek istiyorsanız, çok şey görmek istiyorsanız. Ve yaptığınız işi nasıl anlatabileceğinizi size öğretiyor. Bence Deloitte'un bana kattığı en büyük, en önemli şey de oydu. Yani bir konuyu ele aldığımda onu ben paydaşlarıma nasıl aktarabilirim? Bunu nasıl bir storyline'la anlatabilirim? Bu çok önemli bir şey. Sonra kariyerimin ilerleyen <laughs> her yerinde elimden tuttu, bana yardımcı oldu diyebilirim. Çok dinamikti, çok fazla şey öğreniyordum ve kendimi çok geliştiriyordum. Ama işin sonucunda neye ulaştığını görme şansım yoktu danışmanlıkta. Yani bir şeyi öneriyorsunuz ama o hayata geçti mi, sonunda ne oldu? Tam bunları sorguladığım dönemde de Finansbank o zamanki adıyla da bir pozisyon açıldı ve Finansbank'a geçtim. Analitik tarafım kuvvetlidir. Geçtiğim departmanda veri madenciliği departmanıydı. Böyle yine çok fazla şeyi yeni öğrendiğim, sıfırdan veri madenciliğini öğrendiğim, işte model yaptığım vesaire bir süreçle başladı. Sonra zaman içinde hep yeni challenge'lar alarak diyeyim, büyüdü, gelişti, değişti. İşte veri madenciliğinden bütçe yönetimine geçti, bütçe yönetiminden işte ürün yönetimi tarafına geçtim. Oradan müşteri deneyimi, Customer Experience diye insanlar, şirketler, departmanlar kuruyor ve çok önemli bir şey müşteri deyip banka müşteri deneyimi ofisi kurduğunda müşteri deneyimi ofisine geçmek için gönüllü oldum ve orada yöneticilik yaptım uzun yıllar. Sonra bankanın inovasyon merkezine geçtim. Burada da farklı şeyler yaptım. Şimdi en son geldiğim noktada bütün bu şeyi, bilezikleri kullandığım bankanın dijital ürünlerinin ürün geliştirme süreçlerini yönettiğim bir pozisyondayım. Yani bu benim geçtiğim yolculuktu. Tercihlerimi yaparken de hep böyle bir şeyler öğrenebilecek miyim? Burada fark yaratabilecek miyim? Yaptığım işin sonucu görebilecek miyim? Şeyleriyle yaptım. Ne derler? Sorularıyla yaptım. Banka içinde de mesela bu son 16 yıldır QNB Finans Bank'tayım ama hiç 16 yıldır Finans Bank'ta aynı şeyi yapmadım. Yani bir süre bir şeyi yaptım ve ondan sonra o benim için şeye bindiğinde, tamam artık ben burada okeyim dediğim noktada hep kendime farklı öğrenecek şeyler katmaya çalıştım. Finans Bank da bana bu şeyi, özgürlüğü verdi. Hep bir yeni challenge alma şansım oldu.
Bu dediğim gibi benim yolculuğumdu ama bence hani tek bir doğru yol yok kariyerde. Ben işte Arçelik yerine ya da orada Arçelik'ten ayrılmak yerine Arçelik'te kalmayı da tercih edebilirdim. Aynı şekilde başka şirketlere geçmeyi de tercih edebilirdim vesaire ya da farklı bir yöneticilik anlamında büyümek yerine uzmanlaşma anlamında derinleşeceğim bir yolda tercih ediyor olabilirdim. Bence bunların hiçbirinin doğru diyeceğimiz bir cevabı yok. Mühim olan oralardaki, yani o yollardan muhtemelen en tane, sonsuz tane yoldan bir hattı seçtim ve ilerledim ve başarılı oldum. Başarılı olurken tutumlarımız belirliyor bence başarıyı. Bir kere bence cesur olmak önemli. Yeni bir şey karşınıza geldiğinde, ki bence burada eğitimin katkısı büyük gerçekten Boğaziçi Üniversitesi'nin den mezun olmanın ben artılarını çok görüyorum. Okulun bana kazandırdığı bilezikleri görüyorum. Herhangi bir sorun karşıma geldiğinde bu sorunu çözemem gibi bir hissiyatım olmadığı için, yani bu sorun çözülebilecek bir sorun. O zaman hadi nasıl çözerim? Bu yöntemle olmadı, tamam başka bir yöntemle. Dolayısıyla bu ben sorunları çözebilirim, ben herhangi bir işi güzel yapabilirim hissiyatı içinizde olduğunda yeni şeyler denemeyle ilgili cesaretiniz de oluyor. O cesaret, korkmama, yeni şeyler deneme bence çok önemli. Bunun yanında esnek de olmak gerekiyor. Şimdi bu son dönemlerde iyice hızlandı değişim. Yani benim hissettiğim değişim diyeyim en azından kendi kişisel tecrübemle. Ve bundan sonra da öyle olacak. Belki daha da hızlanacak. Koşullar değişebilir. Değişen koşullarda insanın en önemli yeteneklerinden biri adaptasyon yeteneği denir. Bu yetenek gerçekten çok değerli bir yetenek. Esnek olmak, o koşullardan en iyi faydayı nasıl sağlayabilirim mi düşünmek, değişen koşullara uyum sağlayıp o koşullar altındaki doğruyu bulmaya çalışmak bence çok önemli. Bunu mesela şu anda da ürün geliştirirken çok kullanıyoruz. Çünkü müşteri beklentisi çok değişiyor. Sizin geliştirdiğiniz ürünü de o değişen beklentiye uygun bir şekilde değiştirebiliyor olmanız lazım. Yani tek bir doğru yok. O zamanın, o anın, o koşulların doğrusu var. Ve o doğru da sürekli değişiyor dediğim gibi. O yüzden esnek olmak çok önemli. Bunu kariyeriniz için de düşünün. Yani Mühim olan o değişken koşullarda hayatta kalabileceğiniz kaslarınızı geliştirmek diyeyim. Benim şu ana kadar yaptığım işlerde yine başarılı olmamı sağlayan şey, neyi yaparsam yapayım en iyi şekilde yapmaya çalışmak. Yani bana verilen herhangi bir işte kaliteden ödün vermemek ve bu iş en iyi nasıl yapılır, o hissiyat, yani ürettiğim ürünün çıktısı beni mutlu ediyorsa tamam o zaman deyip öyle ilerledim. Yani hiçbir zaman geçiştirecek çözümler, işte ortalama kaliteler, tabii ki bundan şeyi söylemiyorum yani önceliklendirme yapmayın, her şeyi %100 en iyi kalitede yapın anlamında söylemiyorum ama yaptığınız işi iyi yapmanız için nelere önem vermelisiniz, nelere pür dikkat yapmalısınız, daha iyisini nasıl yapabilirim görüşüyle hep ilerleyip kaliteyi nasıl arttırabilirsiniz bakış açısı bence önemli. Ne yapıyorsanız yapın, onun en iyi şekilde yapmak lazım diyeyim. Bir de emek vermek. Ben mesela son zamanlarda yaptığım mülakatlarda ya da gözlemliyorum diyeyim etrafımı. Biraz böyle bazen konformist yaklaşımlar olabiliyor. Ya burada rahatım yerinde, şimdi niye işte yeni bir şey, bölüm değiştireyim ki ya da yeni bir projeye gireyim ki gibi yaklaşımlar sergileyen arkadaşlarım olabiliyor diyeyim. Ama biz hayatta kalmak istiyorsak kendimizi sürekli geliştirmemiz lazım. Bunun için de emek vermemiz lazım. Yani kariyerinin en başında olan insanlar için zaten bu çok must ama bu ilerledikçe de azalmıyor. Yani farklı yönlere emek vermeniz gerekiyor ama her zaman bir emek vermek gerekiyor. Ben hiçbir zaman şeyden korkmadım yani bu beni çok büyük bir yükün altına sokacak, bu kadar çalışmak istiyor muyum falan gibi sorular sormadım. Genelde fark yaratabileceğim şeyi zor da olsa alıp tamam ben bunu başardım demeyi tercih ettim. O da her seferinde daha fazla size sorumluluk verilmesini sağlıyor. Yani örneğin mesela bu en son dijital deneyim direktörü oldum dediğim gibi bankada mobil ve internet kanallarındaki tüm geliştirmelerden sorumluyum. Bu kararı verirken de önümde birden fazla opsiyon vardı. Hani bunu mu istersin, bunu mu istersin <coughs> tadında. Ben nasıl seçim yaptım? <coughs> En çok nerede fark yaratabilirim?
Banka için stratejik olarak en önemli yer neresi? En önemli ve en gelişim alanı olan. Orayı seçtim. <coughs> Gelecek nerede? Orayı seçtim. Evet, çok fazla çalışmam gerekecekti ama bundan korkmadım. Evet, çok çalışıyoruz ama onun sonucunu karşılığında alıyoruz. Benim hani genel olarak kariyer yolculuğumda benim elimden tutan şeyler bunlardı diyeyim. Sonra burayla ilgili sorularınız olursa da alırım. <coughs> Nerelerde zorlandım mesela ben kendimi, evet bu niteliklerim vardı ama ben kendimi nerelerde itmek zorunda kaldım kariyer yolculuğum boyunca dersek, mesela benim bence zaman içinde gelişen, geliştirmeye çalıştığım ve geliştirdiğim tarafım daha fazla kendini anlatabilme kısmı. Yani ben bir şeyleri yapıp arka planda kalmayı seven bir karakterim diyeyim. Bence bunun da şeyin de etkisi var, kültürümüzün de etkisi var. Oralarda kendini öne itmek, yaptığını göstermek, yaptığını daha çok anlatma, kaslarımı geliştirmem gerekti zaman içinde. Onun dışında bunlar dediğim gibi her zaman bu cesaret, esneklik, kalite ve emek verme kısımları zaten bence beni başarıya taşıyan şeylerdi. Bir sonraki slaytta ben şeye geçeceğim. Ondan sonra sorularınızı cevaplarım dediğim gibi son 10 dakikada. Bankamızda toplumsal cinsiyet eşitliği anlamında neler yapılıyor? Önce bir şey söyleyeyim. Hani ben Finansbank'ta hatta şunu anlatayım, şu anekdotu. Bugün sabah bir toplantıya girdik. Genel müdür yardımcımız bir kadın. 8 kişilik toplantıda bir tane erkek vardı. Şey dedi, ya toplantıda bir tek ben varım falan. Ben de dedim işte tersine, <laughs> bizim şirkette tersine. Uzun lafın kısası, bizim şirkette cinsiyet nedeniyle geri planda kaldığımı hissettiğim olmadı. Bence bizim şirketimiz bu konuda hassas ve öncü de olmaya çalışıyor. Yaptığı birçok çalışma var ama ben birkaç tane ana şeyi bulletlar halinde aldım. Türkiye'de 2023 Bloomberg Cinsiyet Eşitliği Endeksine girmeyi hak kazanan 12 şirketten biriyiz biz. Babalık izni yasal iznin üstünde şu anda 23 günü, ilk başta 2 hafta olarak belirlendi. Şimdi bu 2024 itibariyle de 23 günü olarak revize edildi. Tabii hani Avrupa ile kıyaslandığında gidilecek çok yol var. Ama mühim olan daha iyi yapmaya istekli olma ve o yolda yürüme diye düşünüyorum.
Yine 2023'te hedefimiz eşit bir dünya diyerek yönetim kurulu kararıyla sektörde bir ilke imza attık. Kadir Has Üniversitesi ile bir çalışma başlattık. Toplumsal cinsiyet eşitliği rehberimizi ve taahhütlerimizi yayınladık. Oradaki taahhütlerdeki ilerleme durumumuzu da banka olarak takip ediyoruz. Şu anki durumumuz ne derseniz, yönetim kurulunda %30'lara yakın bir kadın oranımız var. Tüm yönetim kademelerinde kadın çalışan oranımız %47, üst düzey yönetim pozisyondaki kadın çalışan oranımız %37. Bunlar gelişen rakamlar, daha da gidilecek yolu var. Ama izleniyor ve ileriye doğru gidiyor, onu bilin isterim. C-suite tarafta da yine %24'müş bankamızdaki durum. Şu da güzel bir gösterge bence. Terfi ettirilen kadın çalışanların oranı, terfi ettirenler içindeki kadın çalışanların oranı %63 diyeyim. Burada şunu paylaşımı durdurayım. Yine yüzleri görmek adına. Allah'ım. Süper. Kalan 8 dakikamızda da soru varsa soruları cevaplayayım.
Çok teşekkür ederiz Burcu Hanım. Hem kendi kariyerinizden hem de uzun zamandır deneyiminiz olan QNB yıldan çok güzel paylaşımlarda bulundunuz. Bir tane sorumuz var. Dijital deneyimden gelmiş soru. Dijital deneyim yönetimi alanında karşılaştığınız en büyük zorluk neydi ve nasıl çözdünüz diye sormuş Aslı Hanım.
Şöyle, dijital deneyim direktörlüğü, dijital bankacılık diye bankada bir organizasyon yoktu son bir seneye kadar. Yeni kuruldu. Nasıl yapılıyordu? İşte bankada ürün siloları var diye düşünün. Ürün ekipleri var ve onlar dijitali de bir kanal olarak kullanıyorlar. Ama bu neye neden oluyordu? İşte diyelim ki kart ürün yönetimi kendi ürününü satmak için mobilde bir şeyler planlıyor. Kredi ürün yönetimi başka bir şeyler planlıyor vesaire. Böyle herkesin kendi hedeflerine yöneldiği bir yapı vardı ve tabii ki herkes kendi bakış açısından müşteri ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyor ama holistik bir şekilde dijital bankacılığa bakan ve müşteriyi merkeze alan, onun etrafında tüm deneyimi tasarlayan bir yapı yoktu. Şimdi biz geldiğimizdeki en büyük challenge bu: bütün bankanın n tane ekibini aynı masa etrafında oturtup müşteriyi de merkeze alıp hepsinin bir arada müşteri için çözüm üretmesini sağlamaktı. Bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bunun için çalışma yöntemimizi değiştirdik. Daha böyle agile çalışma prensiplerine uygun bir çalışma prensibine geçtik. Bu en zor şey bence bu kültür değişikliği, bu çalışma şeklini değiştirme şekli. Çünkü işiydi. Çünkü insanlar day to day zaten işlerini yapıyorlar ve şeyde ne derler, kendi dünyalarında aslında optimumda gittiklerini düşünüyorlar ama global müşteri için global optimum lokal optimumlar değil. Orada işte müşteriyi merkeze almak, herkesin işbirliği içerisinde müşteriyi düşünerek hareket etmesini sağlamak ve ortak karar aldırmak, o yoğurt yiyiş tarzını ve kültürü değiştirme işi en zor şeydi. Rica ederim.
Başka sorumuz var mı? Bakayım.
Ben de bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Burcu Hanım, şey dediniz, ben çok iş yapıyorum, yani yaptım ama bunları anlatmak konusunda çok eksiktim, zamanla kendimi geliştirdim dediniz ya. Aslında bu konuda biraz çok zorlandığım bir süreç yaşıyorum. Yani üniversite hayatım boyunca inanılmaz çalıştım. Hani stajyerken daha ürün yönetimine baktım ve benzeri. Emek harcadığımı düşünüyorum ama kendimi anlatmak konusunda sizin dediğiniz gibi çok eksik olduğumu düşünüyorum. Bunu yöneticilerimden arkadaşlarıma herkes söylüyor. Bu konuda nasıl bir yol izlediniz? Aslında bunu merak ediyorum. Yani ne yapabilirim?
Bir rahat olduğun tarafa odaklanabilirsin. Ben mesela işi anlatma konusunda çok rahatım. Yani burada bir aslında burada kendimi anlatma beni sıkıntıya sokan şey ya, ama sahip olduğum işi anlatmak çok rahat. Oralarda alan almak önemli. Yani senin konunun konuşulduğu yerde kimsenin sana sözü vermesini beklemeden ya benim de burada bir fikrim var deme cesaretini gösterirsen ve söylediğin şeylerin dikkate alındığını görürsen ondan sonra onlar kolaylaşıyor. Olay senden işe dönmeye başlıyor. Biraz rahatlıyorsun ama şey sıkıntısı var. Şimdi mevcutta yapılan bir işin mevcut bir düzenin içine geldin sen ve o düzende konuşan birileri vardı. İşte onlar konuşurken kendine alan açma kısmında biraz cesur olmanı öneririm. Ve olayın seninle alakalı değil, işle alakalı olduğunu düşünerek kendini rahatlatabilirsin. Sana söz verilmesini beklemeden, tabii ki birilerinin sözünü kes anlamında demiyorum ama kendi fikrini ifade etme fırsatları yarat ve kendine alan aç. En önemli şey o bence.
Ya aslında
Diyeyim. Bir de şu da önemli, yani mesela sana alanlı, önden planlı olan şeylerde zaten bunlar daha kolay. Bolca pratik yapmak seni rahatlatır kendini anlatırken. Ama çoğu zaman bunlar önden planlı olan şeyler olmayacak ve bunlar aslında işte toplantılarda, kendi konunun geçen yerlerde olan şeyler, dönen şeyler. Orada da alan açmak, kendine alan açmaya çalışmak, birilerinin sana alan vermesini beklememek. Çünkü onlar onların alışkanlığı.
ya aslında
Ben araya girebilir miyim? Çok özür dilerim. Zamanı etkin kullanmamız lazım. O yüzden yazılı rica etmiştim soruları ama Aleyna'ya imkan sağladık.
Hı.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Aleyna, bugünün devamında da lütfen sunumları takip etmeye devam et. Çünkü her bir konuşmacımızın bundan sonra sunumlarında bu konuya da değineceklerini biliyorum. O yüzden kesmek zorundayım. Bir soru daha var. Banka sektörünün şu anlık dijital paraya bakış açısı nasıl diye sormuş Emrullah Can.
Hı hı. Bitcoin'leri falan mı kastediyorsun Emrullah?
Bunu kastediyordur büyük ihtimalle.
Yani şöyle, bankadan bankaya tutum çok...
Evet hocam, onlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Diğer hususlarda, diğer başka hani Bitcoin ve diğer ilerleyen süreçlerde bankalar bu dijital paraya karşı nasıl bir yol izleyebilecekler? Bunlarla ilgili bir projesi var mı? Hani kağıt paradan vazgeçip dijital paraya yönelik bir atılım gerçekleşecek mi?
Biz banka olarak şey yapıyoruz.
Teşekkürler.
Bu tür gelişmeleri yakından bir inovasyon departmanımız var. Yani özellikle sadece bu alanda değil, birçok bankacılığı etkileyebilecek alanda inovasyonu bazı yerlerde takip etmek, bazı yerlerde denemeler yapmak şeklinde ilerleyen bir inovasyon departmanımız var. Bu konu bizim takip ettiğimiz konulardan. Kendimiz de Bitcoin tarafında aktif olmak için denemelerde de bulunduk. Denemelerde derken yani fikir boyutunda, fizibilite anlamında çalışmaları da yapıldı ama şu anda aktif olarak rol almıyoruz ama izliyoruz. Bunda bankamızın bir Katar Bankası olmasının da etkileri var. Katar'da çünkü bu tür işler birazcık yasalarla sınırlandırılmış durumda. Ama hani bu ve birçok inovatif noktada ya denemeler yapıyoruz ya da izleme durumunda oluyoruz. Bu izlediğimiz, gelişmeleri takip ettiğimiz ve gerektiğinde aksiyon alacağımız noktalardan biri.
Burcu Hanım, tam saat 1'de bitirdik.
Tamam.
Ben çok teşekkür ederim hem öğrencilerimiz, katılımcılarımız adına keyifli sohbet için.
<laughs> Ne demek? Ne demek? Ben teşekkür ederim. Sizlere keyifli, verimli toplantılar.
Fazla soruları olursa size...
Aynen LinkedIn'den ulaşabilirler. Burcu Yılmaz, QNB Finans Bank.
Evet.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.